Nasılsın? Ne var ne yok? Sağ olasın. Alın keyfin iyi.
Allah razı olsun.
Merhaba kardeş.
Merhaba başkanım.
Ne var ne yok? İyi misin?
Allah razı olsun başkanım.
Yaşlıydın.
Allah razı olsun başkanım.
Ne var ne yok? İyi misin?
Çok bekliyoruz başkanım. Allah razı olsun.
Alın keyfin. Sağ olasın. İşlerin nasıl?
Hamdolsun, şükürler olsun.
Sen bunlar kim?
Yani
Öyle mi? Ne var ne yok? Adın ne senin ha?
Ben sigara polisi.
Öyle mi? Eyvallah.
Nasılsın abi?
Vallahi o gün seni hepimiz çok takdir ettik. Hep böyle diyoruz ki bir tanışalım.
Allah razı olsun başkanım. Allah razı olsun.
Yani hem o adamın böyle kayıtsızca böyle bir de şeyi dalga geçer gibi o elini cebine atarken ne bir şey yapıyor ama ben devamını
Şeref. Başkanım bana bir şeyler söyledi işte, dedi ki işte geçim nedir falan filan. Dedim Allah'ın başımızdan eksik etmesin. Hani vatanımız birlik olsun, milletimiz var olsun. Geri önemli değil, aç geçinelim ne olursa.
kötü düşünen adamın olduğu bir yerde bu ülke nasıl ayakta duruyor?
Evet başkanım.
Yani bunu bak bizim lehimize bir şey söylediğin için söylemiyorum. Emin ol ki dışarıdan gelen insanlar hep öteden beri Osmanlı'da da Batılılar geliyormuş.
Doğrusu başkanım, evet.
Ya diyorlar bu ülkeyi yenmek çok kolay. Savaşa giriyorlar, yeniliyorlar. Niye? İşte o günkü seninki ruhun var ya, bu milletin özü bu.
Evet başkanım.
O ruh bizi ayakta tutan o ruh. Ülkenin geleceği, bütünlüğü, beraberliğini biz hiçbir şeyle değişmeyiz. Yani sen hakikaten bizim ruhumuzun içindeki o diri cümleyi söyledin.
Allah razı olsun başkanım.
Allah senden razı olsun.
Senden de başkanım.
Gözlerinden öpüyorum.
Sağ olun başkanım.
Yani muhteşem bir şey söyledin. Bir kütüphane dolusu kitap okusam böyle bir cümle kimse okumuş adamlar zor söyler, söyleyeyim yani.
Allah razı olsun.
Yani böyle düşünerek, kitap okuyarak söylenecek bir şey değil. Bu terbiyeden gelen, özden gelen bir şey. Ağzına sağlık.
Allah razı olsun başkanım.
Yani seni yetiştiren aileye teşekkür ediyorum. Toplumda onun için gurur duyuyoruz. Biz 3-5 iyi adam her zaman ülkeleri kurtarır diyoruz ya. O laf öyle bir laf. Yani bizim şu anda ordumuz Suriye'de, Irak'ta hakikaten Türkiye'nin etrafını çevreleyen büyük emperyalistlerle savaşırken içeride sırf iktidar için, iktidar kapmak için iktidara akla hayale gelmeyen iftiraları atmak, Cumhurbaşkanımıza gece gündüz çalışan, Türkiye'yi bir yere getiren, Karabağ'da başarıya götüren, Libya'da, Akdeniz'de, işte yeraltı kaynaklarımızın araştırılmasında, ülkenin gelişmesinde bu böyle şeyler yapan bir Cumhurbaşkanımız var.
Evet başkanım.
Ama bunlar ellerinden geldiğince onu olumsuz olarak anlatmaya gayret ediyorlar.
Evet, Allah başımızdan eksik etmesin. Evet.
Anlatırken de sizin gibi insanları daha kolay ikna edeceklerini düşünüyorlar ama şunu bilmiyorlar ki bu toplumun ruhunda hakikaten diri bir irfan var.
Ama öyle olmaz başkanım. Allah izin versin. Aman.
Yaşayan bir irfan var.
Öyle geldi bana dedi, vaatlerde bulundu. İşte nasıl geçim yapıyorsunuz? Araba falan olsa daha iyi olmaz mı? Ben dedim çok şükür yani AK Parti başımıza, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız başımıza olsun yeter. Huzur var en azından. Aç kalsak bile en azından huzurumuz yerinde.
Onu söyledim. Allah başımızdan eksik etmesin. Gerçekten de seviyoruz yani. Dedi işte size ne verebilir? Biraz sinirlendi gibisinden. Dedim olsun. Yani aç kalalım, vatanımız diri olsun. Hani milletimiz beraber olalım. Huzur olsun yeter.
İmzalı resmini getirdi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Yani senin
İsminizin de olduğu
ismin yazılı.
Allah razı olsun.
Böyle sevgilerimle Cumhurbaşkanımızın sana bir selamını getirdik.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz sana.
Aleykümselam başımızın üstüne. Bir tanedir Cumhurbaşkanımız.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Allah seni var etsin.
Sağ olun.
Ben biliyorsunuz Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanımıza konuşmasına ta başlarken Çanakkale Savaşı'nı önce bir örnek göstererek işte orada 7 düvele karşı başarılı olduk. Sonra İstanbul'u teslim etti tek adam. Oradan girip şeker fabrikasının ucuza verildiğini, işçi çıkarıldığını falan böyle şeyler söyledi. Yani her koldan böyle bir iftira kampanyasıyla işi götürüyorlardı ama şunu bilmiyorlar. Erzurum'da çok derin bir Cumhurbaşkanımıza karşı bir muhabbet var. Ve Erzurum hakikaten Türkiye ne zaman sıkıntıya girmişse hem kongrede hem daha sonraki dönemlerde Menderes hükümetlerinde, Demirel'de, Turgut Özal'da, Necmettin Erbakan'da ve Cumhurbaşkanımızda hep Erzurum onun yanında olmuş. Bunun farkında değiller. Ben onlara böyle verdikleri yalan yanlış cevaplara, sözlere, konuştukları sözlere cevap araştırır yazarken Ferdi'yi gördüm. Ferdi'yi gördüm, baktım ki benim söylediklerimin hiçbirisi Ferdi'nin söylediğinin yarısı etmiyor. Çünkü o kadar doğal, o kadar rahat ki. Yani bazıları var biliyorsunuz böyle feveran ediyor, bağırıyor, belli. Ezberlenmiş, ezberletilmiş. Aynen CHP'nin daha önce İYİ Parti'nin yaptığı gibi açız diye milleti bağırtırıyor. Adamın 4-5 tane evi çıkıyor. Şimdi Ferdi gayet normal. Adam atın üstünde kibirli dersen Hindistan'a gitmiş İngiliz genel valisi. Eli cebinde, herhal elindeki cebinden de Ferdi'ye bir böyle ufak bir para mı teklif ediyor? Yani onu mu tahrik ediyor? Kötü konuş, aha elim cebime attım bak sana destek olacağım tarzında bir adam. Ferdi inanılmaz şekilde adamın o kibrini yok ediyor. Gayet kayıtsız, hiç onu kale almadan, hiç yokmuş gibi davranıyor. Yani senin bu düşüncenin benim için hiçbir anlamı yok. Gerekirse ben aç kalırım ama bu ülkeye bu kadar iş yapan insanın aleyhine bir tane laf etmem diyor. Ben baktım benim yazdığım cümleler, o özen gösterdiğim şeyler bir kenara attım. Ferdi'nin o nedenle yaptığını takdir ettim. Onun için de bugün dedik bir ziyaret edelim. Hem teşekkür edelim hem de Türkiye'nin içindeki bu ruhtan dolayı gurur duyduğumuzu söyleyelim. Bu bizim içimizdeki ruh. Biraz önce de söyledim.
Yabancı elçiler Osmanlı döneminde de geliyorlar, bakıyorlar, diyorlar ya biz bu devleti çok kolay yeneriz. Ama savaş meydanında gelince yeniliyorlar. Niye? Çünkü bu toplumun içinde bu ruh var. Her şeyini kaybeder ama vatanının, geleceğinin, başkasının ipoteğine girmesine asla müsaade etmez. İşte onu gördük biz Ferdi'de. Onun için teşekkür ediyorum. Bu aynı zamanda Erzurum'un ruhu tabii. Erzurum şehir olarak böyle bir ruha sahip. İşte kimi görürseniz Erzurum'da buna benzer şeyler söyleyecek. Onun için de o arkadaşların Tayyip Erdoğan'ı niye bu insanlar bu kadar çok sevdiğini anlamaları için gelip Ferdi'yi yakından tanımaları lazım. Elini cebine koyup havalı bir şekilde onun at arabasını küçümseyerek, onu küçümseyerek ona akıl öğretmekle yol alınmıyor. Vallahi ben beş iyi adam dedikleri. Evet, buna diyor. Ben buldum mu? Dersler nasıl? Ne? Mi değil?
Evet başkanım.
Teyze oğlunla gurur duydum.
508
Allah razı olsun.
21 abi.
Teşekkür ediyorum.
84 88.
Pahalı mı arpa?
Ha? Peki var mı bir istek? Kılıçdaroğlu selam saygıları var. Ben CHP İstanbul Milletvekili bak. Tahsin Bey CHP İstanbul Milletvekilimiz. Bize sormak istediğim bir şey var. Hayat pahalı mı ucuz mu?
Valla da abi biz AK Particiyiz ya.
Allah'ını seversen.
Vallahi.
Yani AK Parti sana ne veriyor? Ben anlamadım ki.
Vallahi AK Partisi gibi yok, Allah başımızdan eksik etmesin.
Peki.